Top sekti. Şut ceza sahası ve gol! Uğur Çiftçi atıyor.
Pas Fernando'ya. Fernando. Uğur aldı şimdi. Uğur ceza sahasında. Uğur çekti topu. Uğur kale ve top ağlarda gol.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sunar.
Futbol kariyerim ilkokul zamanlarında başladı. Okul takımında oynuyordum. O zamanlar tabii ki daha çok ofansif oynayan bir oyuncuydum. O zamanlar Fatih Arıcı diye beden eğitimi öğretmenimiz aynı zamanda da Gençler Birliği P A F takımın hocasıydı. Şansım oradan oldu. Beni Allah razı olsun, yani emeği çoktur bende. Kendi arabasıyla alıp bir buçuk saat antrenmanlara götürdü, getirdi, üstüme durdu. Tabii ki ben de çok çalıştım. Ondan sonra biraz sıkıntılarımız oldu. Biraz gitmeme kararı aldık. Sonra tekrardan hocam ille geleceksin, geleceksin diye, yani çok büyük katkısı var bende. Buradan ona da teşekkür ediyorum. Beni tekrar götürdü. Allah da nasip etti. Çalıştım, çabaladım. Bir yerlere geldim. Gençler Birliği'ne çıktım. Hacettepe'de kiralık oynadım. Buralara transfer oldum. Çok şükür yani bir yerde şunu demek istiyorum ben özellikle genç kardeşlerimize. Futbol evet bir yerde çok çalışmalısın. Belki o hoca seni oynatmayabilir. Belki tutmayabilirsin orada. Ama çok çalışmanın karşılığını eninde sonunda bir yerde alacağına ben şahit oldum. Ve bunun örnekleri de çok. Bizim takımda olmayıp başka takıma gidip oradan büyük takımlara gidenler. Vedat Muriç Gençler Birliği'ne geldi. Olmadı. Rizespor'a gitti bir alt lige. Rizespor'da çok iyi oynadı. Fenerbahçe'ye gitti. Avrupa'da futbol oynuyor. Yani o yüzden buradan ben genç arkadaşlarımıza ne olursa olsun çalışmanın çok kıymetli olduğunu, ne yapıyorsan kendine yaptığının farkına vararak çalışmalarını söylüyorum buradan. İnşallah onlar da çalıştığı yerde emeğinin karşılığını bir yerde alırlar. Bence her Türk gencin hayalidir yani futbolcu olmak, güzel bir meslek. Başta hatta şöyle diyeyim, çoğu futbolcu abimin, kardeşimin eski zamanları çok sıkıntılı geçmiştir, gençlik zamanları. Herkesin bir hayat sıkıntısı vardır. Benim de bir hayat sıkıntılarım vardı. O yüzden ailem pek sıcak bakmıyordu çünkü imkanlarımız yoktu. Ama tabii ki de futbolcu olmak istiyordum. Allah da nasip etti. Çalışmanın hırsını, azmini gösterdim. Buralara kadar geldim çok şükür. İnşallah da devam edeceğim. Çaresiz, çok çaresiz kaldığım olmadı ama çok mutlu olduğum çok an var. En yakın zamanda Türkiye Kupası'nı kazandık. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Kayseri'ye karşı. Onu unutamıyorum. Trabzon'a son demiştin ya ilk bir soruda, son dakika golümü diye. Evet, Trabzon'a son dakika golü attım. iki bir kazandık. Çok keyif aldığım anlardı onlar.
Uğur ceza sahasında. Uğur çekti topu. Uğur kale ve top ağlarda gol.
Birçok totemim var onda. Tekmeliğim olsun, ayakkabım olsun, maça gitme anım olsun, sabahtan maça kadar olan saatte olsun. Kendime göre iyi gelecek şeyleri yapıyorum.
Var yani. Tabii şu an otuz iki yaşındayım. Önümde uzun zamanlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden hiç öyle bir plan yapmadım. Ama neden olmasın? Seviyoruz. Çünkü bir ay tatil olduğunda bile hani artık başlasın sezon, başlayalım artık diye futbolu özlüyoruz. Boş zamanlarımızda bile futbol izliyoruz. O yüzden futbolun içinde kalmayı tercih ederim ama ne şekilde olur, nasıl olur onu zaman gösterecek. En çok zorlayan oyuncular Trabzonspor maçı oynamıştım Gençler Birliği'nde. Sağ bek Bosingwa'ydı Chelsea'den. Sağ açık Malouda'ydı. Benim de hani yeni yeni ilk A takım maçlarımdı. Onlar biraz zorlamıştı. İkili mücadelede yani o zaman anlamıştım gücün ne olduğunu. Demir gibiydi Malouda ikili mücadeleleri falan. Evet çok sıkıntı çekmedim ama orada hissettim yani Süper Lig evet buymuş dedim. Mahalle maçlarında İlhan Mansız diyordum genelde. Son zamanlarda tabii bu Alex'ler oldu, Haciler oldu. Büyük oyunculardı yani. Genellikle Sivas'ta çok sosyal aktivite olmayan bir şehir. Yani ne aradığına bağlı tabii ki, ne istediğine bağlı. Ben genelde evde olmayı, çocuklarımla vakit geçirmeyi, üç tane çocuğum var erkek. Gerçi diyorlar kız çocuğu olmayan baba oldum diyemez diyorlar ama bizim evde Survivor gibi zaten. Allah razı olsun. Çocuklarımla vakit geçiriyorum, derslerini yapıyoruz beraber. Boş vakitlerimde yine saha dışı eşimle tiyatroya gidiyoruz, sinemaya gidiyoruz. Güzel oluyor bizim için. Öyle vakit geçiriyoruz. Öncelikle Sivas için bahsedeyim biraz. Sivas küçük ve mütevazi bir şehir. Herkes mesela der ki havası çok soğuk, sert. Evet soğuk ama mesela benim çocuklarım Ankara'da daha çok hastalanıyordu. Sivas'ta aksine çok az hastalık geçirmeye başladılar. Havası temiz, güzel, mütevazi bir şehir. İkincisi soru taraftar olayında Sivaslı olduğum için neredeyse herkesi tanıyorum Sivas'ta artık. Tabii ki tutuyorlar, seviyorlar, bizi destekliyorlar. Bu sene biraz onlara başarılı olamıyoruz, onların istediklerini veremiyoruz, kırgınlar ama genelde Sivas futbolcusunu seven, destekleyen bir şehir. Öncelikle burada aileler çok bilinçli olması lazım. Her spor yapan çocuk futbolcu, basketbolcu, ne bileyim voleybolcu olacak diye bir şey yok. Sporla ilgilenmesi bile bence çok güzel bir şey. Çoğu kötülüklerden arınır, kalır. Öncelikle spora başvurulalım. Ondan sonraki evet bir yetenek, bir kalite varsa da bunun üstüne çalışma, hırsı, azmini koyarsa elbet eninde sonunda Sivas olmaz, örnek veriyorum. X bir kulüp, başka bir kulüp olmaz, X bir kulüpte kesin bunun karşılığını alır. Çünkü Allah çalışanladır yani. Çalışan, emek veren her zaman kazanır. Öncelikle iki sene daha Sivas'ta kontratım var. Zaten ben Sivas'a hani geldikten sonra, oynadıktan sonra çok başarılı sezonlar geçirdim. Hep bir Sivas'ta bitiririm, Sivas'ta futbolun içinde kalırım bir düşüncem vardı. Ama yine de Sivasspor'da bırakmayı istiyorum. Çünkü Sivas'ın evladıyım. Burada doğdum, burada büyümedim ama hep yazları köyümüze geldik. Köyü seven bir ailem vardı. Yani hep köyün içinde büyüdüm, Sivas'ta büyüdüm. O yüzden Sivas'ta bırakmayı düşünürüm. Dediğin konuya gelince orada da açık konuşacağım. Genellikle büyük takım oynayan abilerim, kardeşlerim hep bir jübile beklentisi oluyor. Ama bizde Sivasspor'da veya Anadolu takımlarında bu şeylerin olması bence biraz daha olmalı mı? Evet olmalı bence. Özellikle büyük kulüplere çok büyük hizmet eden oyuncular olabiliyor. Olmalı. Ama bunu dersem ki ben çok bekliyorum, yalan söylemiş olurum. O yüzden az beklenti çok mutluluk. Çok beklenti hayal kırıklığı.
Ya gaza değil de ben sahaya çıktığımda hep şunu derim. Hani Allah'ım yüzümü yere eğdirme, aileme, çoluğumu, çocuğumu gururlandırayım hep derim. Bu ekstra bir motive olur. Hep bunu düşünerek sahaya çıkarım. Bunu derim yani. Bu benim için bir motive olur açıkçası. Bir şey yapıyordu röportaj. Üç tane çocuğumla çıktım işte. Biri dedi ki bir şey demek istiyor musun dedi büyük olana. Bir şey demeyeceğim dedi. Ortancı da bir şey demedi. Küçük de hiç konuşmaz. Hayatta konuşmaz. Döndü döndü dedi ki babam da hiç gol atamıyor benim dedi. Hep dışarıya vuruyor dedi. Küçük. Hiç konuşmaz normalde. Futbolcu olmasını ister miyim? Evet, ikisinde yetenek var. İster miyim? Kendilerine kalmış bir şey. Ben şu an okumaları için elimden gelen her şeyi sağlayacağım ama okuyamaz. Kendi de futbolu değil başka bir şey seçerse tabii ki destek olurum. Ya kimseye kimseden bir şeyler kalmamış. Herkesin kısmeti, ne bileyim, yiyeceği ekmeği bir yerdedir elbet. İlla futbolcu olacak diye bir de direntim yok. Oynursa, çalışırsa olur. Çalışmazsa sanayici de lazım, çöpçü de lazım. Hayırlı evlat olsunlar da.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sundu.